Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere erzak çorbası tarifini vereceğim. Çok güzel arkadaşlar, evinizdeki kalan malzemelerle yapabileceğiniz bir çorba. Bakın kıvamı da gayet güzel. Şöyle kıvamı da çok güzel. Lezzeti de çok güzel. Şimdi dilerseniz videomuza beraberce başlayalım. Şimdi çorbamız için 1 yemek kaşığı yeşil mercimek, 1 yemek kaşığı bulgur, 1 yemek kaşığı kırmızı mercimek ve 1 yemek kaşığı da pirincimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle bunları bir güzel yıkayacağım ilk önce. Şimdi bunları yıkadım arkadaşlar. Tencereme aldım. Bunun üstüne 1 yemek kaşığı da erişte ilave ediyorum. Erişteyi yıkamamış oldum arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne şöyle 5 ve bir de burada 6 su bardağı su ilave ettim. Şimdi ben bunu ocağıma alacağım. Bu kaynarken ben de bunun terbiyesini hazırlayacağım. Şimdi çorbam kaynıyor arkadaşlar. Terbiyesi için şöyle bir su bardağı yoğurdu kaseme alıyorum. Bir tane yumurtanın sarısını alıyorum. Bir yemek kaşığı un. Şimdi bunları bir güzel çırpıyorum. Arkadaşlar bakın güzelce yumuşamaya başladı. Şimdi terbiyenin içine şöyle bir kepçe suyundan yavaş yavaş ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Biraz daha koyacağım. Bunu karıştırıyorum. Şimdi çorbama yavaş yavaş ilave ediyorum arkadaşlar, karıştırarak. Şimdi biraz suyundan tekrar ilave edelim. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz.
Şöyle şimdi bu kenarda biraz daha kaynayacak. Biz de o esnada üstünün yağını, sosunu hazırlayacağız. Arkadaşlar sosu için ben bir tane yemeklik soğanı ufak ufak doğradım. İçine bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Biraz da sıvı yağ ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Ve bunu bir güzel kavuracağım. Şimdi soğanım kavruldu. Şöyle. Şimdi bunun içine baharatlarımı ekleyeceğim. Şöyle. Siz baharatlarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Pul biber koydum. Şimdi nane ilave ediyorum. Şöyle nanesi de bol olsun. Tepeleme bir çay kaşığı. Şöyle biraz da karabiber. Şimdi arkadaşlar bakın çorbam da kaynıyor. Kıvamı da çok güzel. Şimdi şöyle elimi yakmayayım. Kavurmuş olduğum soğanımı çorbama katıyorum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi tuzumu da ilave edeceğim. Şöyle biraz da tuz ilave ediyorum. Siz dediğim gibi kendi damak zevkinize göre tuzunuzu da ilave edeceksiniz. Çorbam hazır. Bakın arkadaşlar kıvamı da çok güzel oldu. İnanın ki harika bir çorba, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarif.